Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bakın ne yapıyoruz arkadaşlar. Ee, MİGA World'daki evimi tanıtıyoruz arkadaşlar. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada puanlayın. Ee, bu arada hileli yükledim. Bunun nasıl yüklendiğini görmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen geçelim. Şöyle bir mutfağımız var. Maalesef ki mutfağı yapmayı unutmuşum arkadaşlar. Ben de aceleden dolayı buraya katmışım dolabı. Şimdi burada bir banyomuz var arkadaşlar. Banyoya fazla özenmek istemedim. Biraz kötü oldu arkadaşlar. Şöyle. Böyle nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Şu anda çekmeceler falan boş. Evet. Burada benim çok sevdiğim ve eğlenceli bir yer oldu. Yani siz beğenmemiş olabilirsiniz ama ben sevdim. Şurada bazen böyle içecek falan içmek için yer yaptım arkadaşlar. Burada su falan. E, bardak olmadığı için dolmuyor. Şu maalesef ki masa arkadaşlar içeceği falan katmak için. Burada güzel te- e, televizyon izlemek için arkadaşlar güzel bir şöminemiz var ve müzikli yerimiz. Evet. Burada video çekme yerimiz var arkadaşlar. Şurada. Evet, bence çok iyi uyuyor. Pembiş bir yer arkadaşlar. Şöyle sizin için video çekmek için arkadaşlar. Burada çocuklarımın değil de kardeşlerimin odası arkadaşlar. Burada kıyafetleri falan var. E, çiçekli bir oda yapmak isterim arkadaşlar. Şurada eşyalarımı falan katmak için kıyafetleri. Ve burada bazen kendilerine bakmak için bir ayna kattırdım. Burada küçük bir ayna. Televizyon izlemeleri için bir yer ve oyuncakları yaptırdım arkadaşlar. Şimdi üst kata geçiyoruz. Yani aslında nasıl diyeyim, böyle daha çok tatlış bir ev yapmaya çalıştım arkadaşlar. Üst kat da bence iyi. Başlayalım. Ha, evet, burada da çocuklar var arkadaşlar. Çocuklar şimdilik tanıtmayacağım. Burada tadilatta arkadaşlar. Oraya ne yapacağımı bilmiyorum. Burada ders çalışmam için bir yer e, ve kendime makyaj yaparken e, falan oturmalık bir yer yaptım arkadaşlar. Daha dolmadı yani fazla. Burada bazen benim fotoğraf çekilmelik falan yerlerim var arkadaşlar. Burada çocuğun oynama yerleri var arkadaşlar. Şimdi e, bir de işim yok, parka gidemem bazenleri. Buradan da muz yemeleri için. Burada da benim odam var arkadaşlar. Daha kıyafetlerim burada. Ben yani biraz daha böyle nasıl diyeyim sade yer olmasını isterim. Ama bence gayet de güzel oldu arkadaşlar. Evet. Sizce evimi nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve eğer ki hileli nasıl yüklenir onu da öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi çok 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 seviyorum arkadaşlar. Bay bay.